Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda endeksimizin analizini yaptıktan sonra sizlerden istek olarak gelen Kutpo, Bera, Hatsan ve Vesbe hisselerini inceleyeceğiz. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi endeksimizle başlayabiliriz. Arkadaşlar, geçtiğimiz hafta endeksimizde şu seviyenin kritik bir seviye olduğunu defalarca videolarımda aktardım. 9475 seviyesi. Bu seviyeden destek alıp almayacağı önemli olduğunu, eğer ki desteğini alırsa önümüzdeki dönem için 10.700 hedefimizin devam ettiğini söyledik. Şurada 10.700 hedefimiz var arkadaşlar. Şimdi günlükte şu anda 9304 seviyesindeki Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyiz. Güzel. Fibonacci desteğimizin de üzerinde kaldık. Bu da güzel. Şu anda yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Negatif bir durumda 9475 seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda ilk destek seviyemiz 9260 seviyeleri arkadaşlar. Bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa 8930 seviyelerine doğru da düşüşler görülebilir. Şimdi 4 saatlikten bir bakmak istiyorum. Bakın, geçtiğimiz hafta sonu yaptığım videomda endeksimizin 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması ile 9475 seviyelerinde buluşup oradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirebileceğini söylemiştim. Nitekim de aynen o şekilde oldu. Cuma günü 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamasının altında bir kapanış. İkinci kapanışta ise güzel bir yükselişle yolumuza devam ediyor durumdayız şu anda. Dediğim gibi önümüzdeki dönemde ilk etapta 9824 seviyelerine doğru bir yükseliş. Buraya da geçtikten sonra 10.700 seviyesine önümüzdeki dönem için hedef seviyemiz olan 10.700 seviyesine doğru yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. Şimdi dolar bazlı grafiğimize bir bakalım. Günlük grafiğimize geri dönüyorum. Evet, dolar bazlı grafiğimizde de şu seviyenin direnç seviyesi olduğunu söylemiştik. 303 seviyesi. Buradan dirençle karşılaşıp şurada belirttiğimiz destek seviyemiz olan 289 seviyesine kadar gevşeyip oradan desteğini aldığını görüyoruz. Gayet güzel. Kaufman hareketli ortalamamız da 289 seviyesinde. Bu da güzel. Buradan desteğini almış gözüküyor arkadaşlar. Bu hareketli ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir problem yok. Önümüzdeki dönem için tekrardan 303 seviyesine doğru yükselişlerin gelmesini beklerim. Bu sefer 303 dolar seviyesini geçerse önümüzdeki dönemde 312 dolar seviyelerine doğru yükselişler bekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi sizlerden istek olarak gelen hisselere bir bakalım. Kutpo ile başlıyorum. Evet, Kutpo hissesinde günlük grafikte Şu anda Kaufman hareketli ortalamamız 95.59 seviyesinde. Bu ortalamanın üzerinde bakın şurada atmış 22 Mart tarihinde ve ardından güzel bir yükseliş geldiğini görüyorsunuz. Şu anda direnç seviyemizdeyiz arkadaşlar. Kutpo hissesinde direnç seviyemiz 117 seviyesi. Evet arkadaşlar, bu seviyeyi önümüzdeki hafta pazartesi aşabilirse ve üzerinde kapanış yapabilirse, salı günü de yükselişin devamı geliyorsa önümüzdeki dönem için hedefimiz 138.3 seviyesi olacaktır. Bakalım ne kadarlık bir mesafe var. Şöyle baktığımızda %18'lik bir mesafe var önümüzde. Şu anda bu yükselişe rağmen henüz View Trend indikatörü ala dönmüş değil. Pazartesi yükselişin devamı durumunda burası da ala dönecektir. VIX indikatörümüzde henüz bir güç kaybı gözükmüyor. Gri mumların boyları gayet güzel. Bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Haftalığımıza bir bakalım. Evet, haftalıkta da Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyiz. Kaufman hareketli ortalamamız 87.28 seviyesinde. 4 saatliğimizden bir bakalım. 4 saatlikte de Kaufman hareketli ortalamamız 103.7 seviyesinde. Güzel. Burada da bir güçsüzlük gözükmüyor. View Trend indikatörü ala dönmüş. Sadece dirençteyiz. Yeni pozisyona girecek olan arkadaşlar bu direncin geçildiğini bir görmekte fayda var. Elinde tutanlar için ise herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Şu 103.7 seviyesi aşağı yönlü kırılıyorsa stop olunabilir. Buradan bir dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirirse ilk etapta dediğim gibi 103.7 seviyelerine doğru bir gevşeme meydana gelebilir. Orayı da geçerse 99.90 seviyesinde bir desteğimiz var ve sonrasında 95.55 seviyesinde bir desteğimiz daha bulunuyor arkadaşlar. Buranın da kırılması durumunda 88.60 seviyelerine doğru düşüşler de görülebilir. Günlük grafiğe geri dönelim. Evet, şu an güzel bir yükseliş görüyoruz Kutpo hissesinde. Bakalım eğer ki şu 117 seviyesinde geçerse yükselişin devamını bekliyor olacağız. Bir diğer hissemiz Bera. Evet, Bera hissesinde geçtiğimiz hafta Cuma günü itibariyle şöyle Kaufman hareketli ortalamasından bir destek aldığını ve şuradaki 19.65 seviyesindeki Fibonacci direncinin de üzerinde kapattığını görüyoruz. 19.24 seviyesinde şu anda Kaufman hareketli ortalamamız. Buradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirmesi güzel oldu. İlk etapta tekrardan 22.46 seviyelerine doğru yükselişin devamını bekleyebiliriz. Buradan yeni pozisyona girecek olan arkadaşlar şu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa, daha doğrusu Kaufman hareketli ortalaması 19.24 seviyesi aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda ilk etapta 17.97 seviyesini, sonrasında ise şuradan daha önce destek aldığını görüyoruz. 16.91 seviyelerine veya 16.47 seviyelerine doğru düşüşler de görülebilir. Şöyle 4 saatlikten bir bakalım. Evet, 4 saatlikte de Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde iki kapanış yapmışız. Gayet güzel. Yükselişin devamını bekleyebiliriz.
Şöyle haftalığımızdan bir bakalım. Evet, haftalıkta da Kaufman hareketli ortalamamız 16.62 seviyesinde. Şu an bu seviyenin üzerindeyiz. Güzel bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Günlüğe geri dönelim. Bir diğer hissemiz Hatsan. Evet, Hatsan hissesinde şu an düşüş trendi içerisindeyiz. 12 Mart tarihinde alfa trend indikatörümüz de satı dönmüş. Fakat şuralardan desteğini aldığını görüyoruz. 60.15 veya işte 61.75 diyebiliriz destek seviyesi olarak. Geçtiğimiz haftalarda bakın 9 Nisan tarihinde Kaufman hareketli ortalamasının üzerine atmaya çalışmış. Fakat başaramayıp gevşeme yaşamış. Şu an destek seviyemiz 62 seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa 53.35 seviyelerine doğru düşüşler görülebilir. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Günlük Kaufman hareketli ortalaması 67.61 seviyesini yukarı yönlü kırarsa önümüzdeki dönem için ilk etapta 74.30 seviyesine, burayı da geçebilirse 81.90 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. Bakın burada günlükte View Trend indikatörü de satı dönmüş vaziyette. 4 saatliğimize bakalım. Evet, 4 saatlikte de alfa trend indikatörümüz satı dönmüş. Yükselişler 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamasına kadar gelip burayı geçememiş. 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamamız 65.57 seviyesinde arkadaşlar. Belki buralardan tekrar işte 62.10 seviyelerine veyahut da bu Nadaraya Watson indikatörümüzün dip seviyeleri olan 69.45 seviyelerine doğru devam edip oradan destek alıp tekrar yukarıya doğru bir deneme yapabilir. Günlük grafiğimize geri dönüyorum. Evet, bir diğer hissemiz Vesbe. Evet, Vesbe hissesinde şu noktadan dirençle karşılaştığımızı görüyoruz. 23.24 seviyesinden. Daha sonrasında gevşemeler şuradaki Fibonacci desteğimize kadar gelmiş ve buradan destek almış. Seviyemizi hemen söylüyorum. 21.14 seviyesi arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kalmış olması güzel. Önümüzdeki hafta bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece tekrardan 23.20 seviyelerine doğru bir deneme görebiliriz. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız şu anda 20.45 seviyesinde. Alfa trend indikatörümüz al konumunda. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Sadece View Trend indikatörümüz burada satı dönmüş durumda. Buradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirirse o tekrardan ala dönecektir. Eğer ki 21.14 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 20.45'te Kaufman hareketli ortalamamız var. Onun da altında 19.84 seviyesinde bir Fibonacci desteğimiz daha bulunmakta arkadaşlar. Şöyle 4 saatliğimizden bir bakalım. Evet, 4 saatliğimizde bakın bu Nadaraya Watson indikatörümüzün üst seviyelerine geçtiğinde, yani üstteki yeşil çizgilerin üzerinde fiyatlanmaya başladığında artık aşırı alım olduğunu söylüyoruz ve oralardan dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirmiş durumda. Muhtemelen de şu bölgelerde 21.14 seviyelerinde Nadaraya Watson indikatörünün dip seviyeleriyle birleşip oradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirir diye düşünüyorum. Evet, bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.